Sevgili aslanlar ve bilhassa da sevgili yükselen aslanlar, Kasım 2022 yayınına hoş geldiniz efendim. Klasik hatırlatmayla başlayacağım. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen aslansanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen aslanlar, 22 Kasım'a kadar Güneş, Merkür, Venüs hepsi de Akrep Burcu'nda. Yani sizlerin doğum haritasında 4. evinizde olacak. Demek ki 22'sine kadar ön plana çıkan konu aile, ailevi gündemler ve mülkünüzü, evinizi ilgilendiren gündemler. Evet, aile yaşantınızda bazı gelişmeler olabilir. Aile içi iletişimde artış, aileyle ortak gündemler, belki finansal gündemler, belki söz, nişan gibi bir takım konular. Yani ailevi gündemler ön planda, odağınız ailenizde, ailevi konularda. Bir kere bu çok net. Tabii ki mülkünüzle ilgili bir gündeminiz olabilir. Ev almak istiyorum, ev satmak istiyorum, taşınmak istiyorum, tadilat istiyorum gibi bir takım gündemler olabilir. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Gelelim dolunayımıza. Bu ay bir boğa dolunayı var efendim. Boğa burcu sizin doğum haritanızda 10. eviniz. Haritanızın tepe noktası. Orada 8 Kasım'da 16 derece Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayın iki özelliği var. Bir, Uranüsyen bir dolunay olması. İki ve en önemlisi bu dolunay aslında bir ay tutulması. İşin içinde ay tutulması varsa göksel bir müdahale gelmiş demektir. Şimdi burayı biraz anlayalım. Öncelikle ay tutulmaları aslında fikir olarak bitişler, sonlanmalardır. Evet, bir şeyler biter. Şimdi tabii biz insanoğlu olarak bir şeylerin bitmesi, sonlanması fikrinden hep korkarız, değil mi? Yani hani hayatımızda hep bir devamlılık olsun. Fakat işte ay tutulmaları bazen bir şeyleri bitirir, sonlandırır. Ve aslında göksel matematik şu: ay tutulması bitiriyor, güneş tutulması başlatıyor. Demek ki hayatımızda bu şekilde döngüler çalışıyor. O yüzden bir şey bittiği zaman, sonlandığı zaman üzülmeyin. Onun artık zamanı gelmiştir. Hani baktığımızda biz astrologlar bunu çok iyi biliriz. Bütün gökyüzü hayatımızı aslında düzenlemeye çalışır. Bize yeni açılımlar getirmeye, bizim devam etmemize yardımcı olmaya, kendimizi geliştirmeye yardımcı olur. Anlatabiliyor muyum? Şimdi evet, ay tutulmasının sonlanmalarından ilki tabii ki duygusal konular.
Bazı ilişkiler bitebilir bu dönemde. Bu her türlü ilişki olabilir. Aşk, evlilik, arkadaşlıklar. Yani bir şeylerin sonuna gelindiyse bu ay tutulmasıyla bitecektir. Onu bir kere net olarak söyleyeyim size. Ama tabii ki bir ay tutulmasının gerçek anlamda hayatınızda etkin olabilmesi için sizin doğum haritanızda 10. evinizde Boğa burcunda 16 derece civarı artı eksi 3 dereceli bir gezegeniniz olması gerekiyor. Bu bir. Ya da karşıt burcunuz Akrep'te 4. evde 16 derece civarı artı eksi 3 dereceli bir gezegen olması gerekiyor. O zaman bu zaten direkt bir göksel müdahale. Mesela şahsi doğum haritalarınızı biz astrologlar yorumlarken bunlara bakarız hep. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu ay tutulmasını anlayalım. 10. evinizde Boğa burcunda. 10. evin konuları ne? Kariyer, toplumsal statünüz. İşte evli misin, çoluklu musun, çocuklu musun, toplumsal statün neyse o. Şimdi 10. evdeki bir ay tutulması belli ki kariyerinizle ilgili ya da toplumsal statünüzle ilgili bazı değişimleri tetikleyebilir. Kariyer alanında gerçekleşen bu tutulmayla beraber birçoğunuzun hayatında, kariyerinde bazı değişimler tetiklenecek. Bunu söyleyeyim. Bu değişim tabii bir sonlanmayla da gelebilir. Hani bir işi bırakmak, vazgeçmek, artık başka bir şeye başlamakla ilgili de olabilir. Hayır, halihazırdaki kariyer düzeninizde, çalışma biçiminizde bir değişiklik olabilir. Belki de bir iş orada gitmiyor, bir şeyden vazgeçilecek, sonlanacak vesaire. Anlatabiliyor muyum? Bununla ilgili çalışabilir. Toplumsal statü anlamında baktığınızda berbat giden bir evlilik varsa sonlanabilir. Tabii ki ay tutulmaları, işin içinde 4-10 aksı var. Böyle özellikle ayınızın, güneşinizin filan üstündeyse ailede bir sağlık konusu ya da kayıpla ilgili de çalışabilir. Hani bununla ilgili çalışır. Ama bazılarınız da artık anne baba olmaya karar verebilir. Hani belki de bugüne kadarki hayatıyla ilgili artık bir sonlanma, sonrasında gelecek bir başlangıç. Yani belki de hadi artık ebeveyn olalım gibi bir fikirle de gelebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ama biliyorsunuz Uranüs yani. Şimdi Uranüs varsa işin içinde şunu hiçbir zaman unutmayın. Uranüs'ü şöyle hafızanıza kaydedin. Sürprizler, beklenmedik haberler. Nokta. Yani Uranüs öyle bir şey ki Allah Allah diyoruz. Ne olabilir ki? Nasıl bir sürpriz? Nasıl bir beklenmedik haber? Evet, kariyerinizle ilgili ya da toplumsal statünüzle ilgili beklenmedik haberler gelebilir bu ay tutulmasıyla beraber. Evet, devam edelim. 22 Kasım itibariyle Güneş, Merkür, Venüs Yay burcuna 5. evinize giriş yapacak. 22'si itibariyle 5. ev konuları ön plana çıkacak. 5. evin konularından ilki aşktır. Evet, 22'sinden sonra aşk hayatınız ön planda.
Belki bir ilişkiyi onarmaya çalışıyorsunuz. Belki yeni bir ilişki peşinde koşuyorsunuz. Hani aşk hayatınız, çapkınlığınız, bunlar son derece dikkat çekiyor. Tabii ki Merkür ve Venüs'ün işin içinde olması güzel. O bir destek. Yani onu söyleyebilirim. Evet, 5. ev çocuklarımız. Çocuklarla ilgili haberler, çocuklardan gelecek haberler, onlarla gündemler, onlarla ortak konular. Belki ebeveyn olmak istiyorsunuz, bununla ilgili konular. Hani bunlar son derece dikkat çekiyor. Yaratıcı yönlerimizi anlatır. Bana sorarsanız inanılmaz kreatif bir geçiş. Yani resim yapıyorsanız, söz yazıyorsanız, şarkı söylüyorsanız, ne bileyim el işi, işte tasarım bir şey, acayip bir destek. Hemen üretin yani, öyle söyleyeyim. 5. ev yatırımlar, bazılarınızın yatırımlık konuları olabilir. Ve gelelim Mars Retrosu'na. Biliyorsunuz 29 Ekim'de Mars İkizler Burcu'nda geri hareketine başladı. İkizler sizin doğum haritanızda 11. eviniz. Demek ki Mars 11. evinizde 29 Ekim'de gerilemeye başladı. 13 Ocak'a kadar da dile kolay geriliyor olacak. Şimdi 11. evinizin konuları kariyerin getirileri, sosyal çevre ilişkileri, hayaller, hedefler evi. Şimdi sırayla gidelim. Öncelikle sosyal çevre ilişkileriyle başlayacağım. Evet, arkadaşlarınızla gerileceğiniz bir döneme girdiniz. Birbirinize yanlış anlayacağınız, böyle konuları içinizde tutup tutup patlayabileceğiniz falan bir takım arkadaşlıklarda sıkıntılar olabilir. Sosyal çevre ilişkilerinde bence çok tahammüllü olmanız gereken bir dönem, öyle söyleyeyim size. Peki, kariyerin getirileri anlamında kariyer çevreleriyle gerilimler yaşayabilirsiniz. İş ilişkileri sizi zorlayabilir. Ve böyle bir dönem bana sorarsanız hani iş kurmak için mesela iyi bir dönem değil. Onu net olarak söyleyeyim size. Ve böyle hani böyle bordroyla falan çalışıyorsanız falan böyle hani bir bakın bakalım. Hani maaş doğru yatıyor mu filan, bunlara çok dikkat edin mesela. Hani bir takım kariyerle ilgili sıkıntılar getirecek size. Bu da son derece dikkat çekiyor. Şimdi tabii Mars Retrosu'nun etkileri bundan ibaret değil. Birçok etkisi var. Ve ben bununla ilgili bir yayın çektim ve bu yayını bu yayının sonuna koyuyorum. Hemen bu yayının bitiminde ona geçebilirsiniz. Lütfen genel etkilerini dinleyin. O çok önemli, sizi çok ilgilendiriyor. Ve sevgili yükselen aslanlar, ne var kapıda? 2023 var. Yeni bir yıl. Çok önemli. Niye önemli? Satürn burç değiştirecek, ay düğümleri aks değiştirecek, Jüpiter burç değiştirecek. Oh, bana çok malzeme var anlatacak. Evet, çok yakında sizlerle 2023 konuşuyor olacağız. İzlediğiniz için müteşekkirim. En derin sevgi ve saygılarımla.